Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Subnautica Below Zero'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Niye suyun ortasındayım derseniz karaya çıkış yolu buldum. Evet, bunun için video çekmem gerekiyordu kesinlikle. Ve bu arada şöyle bir şey yaptım. Madenleri bak gösteriyor, bakın izleyin. Bakın gösterecek şimdi. Bir gün gösterecek şimdi. Ya göstereceksin inşallah şimdi. Ya bak diyor burada maden var diyor. Madenleri gösteriyor size. Bunda %5 gücü kalmış. Karaya çıkışımız burada. Aynen. Burayı işaretleyecektim ama üşendim. Çünkü işaretleyiciyi geride bıraktım. Evde bıraktım. Buraya geri gitmeye oraya üşeniyorum şu an. Sen bir beni ısıt. Seni bir tarayalım ayrıca. Sormayın, yeteri kadar pilim var. Bu arada şimdi de yanacağım. Ben şöyle gideyim. Bir tane pilim var. Yeterli olur. Şu yemek ve su ihtiyacımızı da karşılayalım. Her şeyi tarayacağım buradaki ne varsa. Bunu şimdilik zaten kullanmayacağız. Onu hep bunu kullanmayı planlıyorum. Bak evde kaç metre uzaklaştım arkadaşlar. Sizin için uzak. Şaka, sizin için uzaklaşmadım. Şaka şaka. Bu ne alakaydı şimdi? Kar topuymuş. Koydum. Cidden mi? Tamam. Bunu sizinle beraber yapmamın nedeni, yani niye kendi başıma yapayım, manyak mıyım oğlum? Aha. Kardan adam Ne oldu lan kardan adama? Oğlum ne yaptım ben kardan adama? Kardan adamın cenazesini şey yapıyorlar şu an. Yani burayı bulmak bu arada iyi bir şey olabilir belki. İçeri girince umarım sıcaktır içerisi. Yoksa sıçabilirim. Sıçabilirim şimdi. Umarım sıcaktır. Umarım sıcaktır. Aa, sıcakmış. Büyük oda parçası. Hemen taratayım. Buraya nasıl geldim de bu arada göstereceğim ha. Göstermeyeceğim falan sanmayın. Oha. Oo, PDA. Almayacağım. Gerek var mı? Yani yer yapma şeyini açarsak, cihazını açarsak bunu yapabiliriz. Peki nerede o cihaz? O cihazı açmadım bile. Kardan adam. Solunum başlığı sıradan O2 tüpü. Hop hop hop. Taşınabilir araç üreticisi. Ha. Yani onu bölme kapısı. Tara şunda. Deniz altına base yapacağımız zaman bunu kullanacağız artık. Çok amaçlı o da.
Was this Sam's space? What was she doing all the way out here?
Ne yapıyor muydu? Ölmeye çalışıyordu kardeşim, biliyor musun yani? Çok klasik bir cevap ama. Şu sandalye... Ofis koltuğu mu? Bu nasıl ofis koltuğu oğlum? Al poster. Birinci ada mı lan burası? Aa, lan burası birinci ada. Ne kimmiş burası? Lilian Bench. Şimdi burayı da tarayalım. Ha bu arada bilmediğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Daha oyuna yeni başladık lan. Alsam seni, almasam mı? Aldım hadi. Şöyle. Seni içime atmam gerekmez miydi? Heh, kal orada sen. Gelme envanterime. Seni de tarayabiliyor muyum? Seni de tarayabiliyor muyum? Her şeyi de taramaya çalışıyorum ya. Oo. Burayı taray. Aa tamam, tarayabiliyoruz. Çok amaçlı cam kubbe mi? O da ama cam kubbeli. Fener ağacı tarayalım şunu da. Daha yapabileceğimiz de değil ama. Ne bu? Fener meyvesi. Aldım hadi. PD'yi de alalım ve sen... Bu ne be? Açılmıyor lan bu. Bakayım bakayım ne veriyormuş. Vücut sıcaklığı artı 73 veriyor. Ha ama. Senden birkaç tane alalım. İşimize yararsın. Envanterimi nasıl doldurdum Allah aşkına? Şu tuzların bir kısmını at. Sonra geri alırız diyecektim de tuzlar sıkıştı lan burada. Al şu tuzların biraz ya.
Alterra beacon signature detected. Unique identifier, Delta Station Dock.
Delta Station. This is the place Lil mentioned in her message.
Çok da yakında değilmiş ama yani. Sen oraya şimdi benim gitmemi mi istiyorsun? Bir hareket çekerim ama çekmeyeceğim yani. Yani anca giderim ben oraya. Lan ne bekliyorum benden? Daha oyuna yeni başlamışım. Oraya nasıl gideyim? Ya buraya gelir, buraya nasıl geldiğimi sorgulamayacağım da oraya nasıl gideceğimi sorguluyorum işte ya. Neyse. Güçlü bir şey cihazını açtık. Artık daha gelişmiş olacağız. Umarım. PDA daha. Şaşırtıcı. Kahve makinesi mi? O çok işime yarayacak he.
Bu arada buranın gidiş yolunu dediğim gibi göstereceğim umarım. Ben de bulabilirsem de eve gidiş yolumuzu ben de göstereceğim tabi. Burası dışarıya açılıyor herhalde. Ama açılamıyor işte. Burası ölmüş zaten, geç orayı. Aha. Bu ne lan, uzay teknolojisi mi? Dur bekle. Ne? Tamam, bu işime yarayabilir. Aha. Artık oksijenimizi arttırabileceğiz. Niye kedi resmi lan? Aldım hadi.
Oh, Potato. I miss that fluffy little couch walrus.
O nasıl bir kedi adı lan? Oğlum patates koymuş kedisinin adını. Yani bu
Was she right? Could there be architects living on this planet? Alterra really messed up if they got that one wrong.
ne vereceksin acaba?
Signal location uploaded to PDA.
Ne o birazcık zor olabilir, evet. Oha. Keşke almayaydım lan direkt. Dur bir taratayım oğlum, dur dur. At şunu yere, taratmam lazım bunu. Gel lan buraya. Tarat şunu. İyon küpüymüş. Lan şaka yapayım. Daha yeni görmüş gibi yapmamın nedeni şaka yapmam. Tamam. Daha yeni görmüyorum lan ben bunu. Ve takılı kaldım. Gel tamam, kalmamış. İyi. İyi. Keşke şu suban parçası olsa. Dur bakalım. Bu da çok amaçlı oda olarak sayılmıyor mu? Açmadım ben şeyi çok amaç. Nerede o? Çok amaçlı oda değil de büyük oda. Ha ama oha. Okey abi ki az bir şey isteydin keşke ya. Mimar sığınağı mı? Vay be. Yapıcı parçası. Heh. İşte artık aldık. Onu önce biyoreaktör. Oğlum biz neler neler açıyoruz ya burada.
New blueprint synthesized.
Biz şey olacağız aga. Ben bir şunları hangisini eğer burada açarsam ben şey olacağım. Direkt gelişmiş olacağım ki ben. Hadi base yapmak kalacak oğlum geriye, bu ne be? Var mı da sana parçadır. Yok. Bir parça, iki parça daha lazım. Ne diyor, ne diyor, ne diyor? Tamam bir an sandım ben önemli bir şey sandım ya. Al, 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 al kafana. Şimdi ne yapacağım derse yanlış şey, yanlış, yanlış. Shift'e basarken ona basmayacaksın. Şundan yiyeceğim bir tane. Susuzluğumu getirdi ama suyum var. Bir tane de su içtim hadi. Suda ne yaptı? Soğuttu mu lan beni?
İlerleyelim bakalım neler varmış burada. Şunun yanında dursam ısıtıyor mu beni? Isıtmıyor. Şerefsize bak. Dur bakayım, taşınabilir araç parçası var mı lan daha çok burada? Ne diyor? Karal diyor yine değil mi? Şöyle bir ısımızı tazeleyelim. Sonra gidelim geri şuraya, taşınabilir araç parçası vardır belki. Yalnız iki tane yer açıyor da şu çok derinde. Oraya şimdi gidemeyiz. En azından şimdi gidemeyiz. Neyse sonrasında belki bakarsınız Seamod falan. Sea-Truck. Yanlış oldu. Suban giysisini falan açarım, o zaman giderim tabi. Yapmam lazım ama ilk başta suban giysisini. Ve burası ne? Anam donacak karakter. Koş. Oo. Rahatlattı. Şuradan yavaş yavaş arkadan arkanızı tutun da ben şey olmayayım, ölmeyeyim. Neyse ben buradan bir yere varınca geliyorum. Bir yere varmayı bırakın da uzaylı base, uzaylı şeyine vardım oğlum ben. Ve burada ısım düşmüyor ayrıca. Güzel. O ses neydi? Ne yapmam gerekiyor? Ha? Kafe mi almam gerekiyor yani? Sanırım birazcık yanlış yere gelmiş olabilir. Çünkü içimde buraya gelme diye... Dışarıya da çıkma diyen bir his var içimde yani. Ne zaman ben de şuradan ilerleyeyim. Ne oluyor lan bunlara? Bir süre şuranın içinde kalabiliriz bence bu bitene kadar en azından. Heh, şuranın içinde şimdilik kalabiliriz. Hatta dur fenerle araştırayım birazcık burayı. Ben burayı tamamen araştırınca geliyorum. Sen şu güzel görüntüye bakabilir misiniz? Ama gitti be. Neyse ben bir şeyler bulunca geleceğim. Arkadaşlar artık eve doğru gidiyoruz. Bu yolda bana eşlik edeceksiniz.
Ortak yaşam bir şey ismi mi buldun? Bana bıçağımı çıkarttım.
New creature discovered.
Bakın arkadaşlar, buradan gidiyorsunuz. Kulaklığı yakınlaştırayım azıcık. Mikrofonu yani. Ve pilim bitti. Şimdi bu tarafa doğru gittim. Dalıyorsunuz denize. Bu taraflarda ne var lan? Ha bak, artık çıkıyoruz zaten şeye. Ama benim şuraya doğru gitmem lazım. Bu yönü takip ediyorsunuz az önce gittiğim yönden. Ben şu an eve doğru gideceğim direkt. Oraya şimdi gidemeyiz çünkü orası derinde herhalde bayağı ki derin bayağı şeyde gösteriyor orayı. Oraya şimdi gidemem fakat şuraya gidebilirim. Orası o kadar uzakta değil en azından. Oraya zaten gitmem de lazım sanırım. Hikayeyle alakalı şeyler var orada. Ben o yüzden şimdi hazırlanacağım. Ondan sonra oraya gidiş yoluna başlayacağız. Evet arkadaşlar, çaktırmadan bir karaya çıkış daha buldum. Siz yokken evet. Buraya birazcık su yapsam mı ya bir tane? Ben gidip bir tane daha su yapıyorum arkadaşlar. Öyle geleyim. Ama gerek kalmadı. Su veren bir şey buldum çünkü. Buralarda. Adı da ne biliyor musunuz? Boğa mantarı. Boğa gözü mantarı parçası. Bunlar hem 3 tane su veriyor. Bayağı da topladım zaten. O yüzden 3 tane az gelir bile. Sanırım ben zaten buraya gemime buradan gitmiştim ama bana öyle bir his veriyor burası.
Ne de çarpışma yeri burası. Bir şey benim düştüğüm yer. Aynen bak burası. İyi, buraya bir daha geri geldim lan buraya. Cidden. Hiçbir şey mi yok olmaz oğlum burada, bu ne? Ama bir gidiş daha görüm orada, oradan gideceğim kesin. Kesinlikle lafsız gideceğim oradan. Aa, başka bir gidiş daha mı var lan burada? Tamam bak buradan gitmiştim. Tamam biraz heyecanlandım ama yani. Keşke bir sığınak mığınak çıkaydı. Onun için şuraya gideceğiz sanırım. Rıhtım diyor çünkü oraya. Orada sığınak var kesin yani. Rıhtım çünkü. İyi olmaz. Neyse hadi gidelim o zaman. Daha gitmeyeceğim tabi. Gitsem mi lan şimdi? Senin gözlerini sürünme direkt şöyle gitsem. Dur ya üstüm şimdi ölürüm ölürüm. Üstümdekileri gidip bir en azından bırakayım. Üstümde neler var diye sorarsanız bir sürü malzeme. Bir yere gittim bir sürü altın buldum, ondan dolayı geçiyorum. Gideyim eve bırakayım. Ayrıca su da yapayım. Birkaç tane. Pil de yapayım. Yanlış oldu pardon yine. Kurdele bitkisi almıştım onu değil mi? Yok almamışım. Bu arada artık yeni bir şeyler açıldı lan burada. Bak burada artık bunu yapabileceğiz bu arada. Altın da geldiği için artık şundan üretebiliyorum. Burası dolu. Buraya ben şunları tüketeyim bir dakika. Zaten yapacağım. Yeterince. Hayır. Dolu. Allah şu time'ları. Dal onun yerine şuraya altınları doldur azıcık. Ya da bakırları at. Neyse ben hazırlanınca geliyorum. Sadece dolaşırken deniz tırını açtım. Sadece dolaşıyordum. Bu arada o gördüğümüz şey şu bölgede mercanlı bölgede gördüğümüz canlar vardı ya, vatoza benzeyen. O canlar saldırmıyormuş. Evet. O canların saldırmadığını öğrenebildim sadece ayrıca. Şimdi pil üretme zamanı. Dur dakika. Bakır mı eksik değil mi? Bakır. Nedir bu sakır?
Diğer canlıyı hala bilmesem de o canlı saldırmadığını öğrenmiş olduk. Ve artık deniz tırı yapabiliriz. Ne kadar sevindim bilmiyorum ama. Niye sevinmeyeyim ki? Deniz tırı oğlum, deniz tırı. Sanırım bu bölümde direkt her şeyi yapacağız gibi duruyor. Şaka. Deniz tırını bu bölümde yapmayacağız. Bir sonraki bölümde evle deniz tırını yapacağız. Ondan dolayı kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.